Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizinle duyuru videosu çekiyorum. İşte duyuru videosu çekiyorum. İlk başta şeyden bahsetmek istiyorum, bu videolar neden gelmiyor ve serilerin durumu. <coughs> Biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz, ben videoları Camtasia ile editleyip YouTube'a koyuyorum. Tabi şey oldu, nedense benim Camtasia açılıp kapanan dosyaları kaydetmiyor. Kaydet dediğim halde. O yüzden hani sonraya bıraktığım videoları şey yapamıyorum, yükleyemiyorum. Minecraft serisinde de büyük bir ilerleme kaydedildiği için kusura bakmayın. Yani ben kaç video çekmediğim günden beri Minecraft oynuyorum. Her gün 5-6 saat olmak üzere. Öküz gibi şey yaptım. Yani nasıl diyeyim? Devam ettirmeyi düşünüyorum ama böyle de devam etmek kötü olmuyor. Neden? Çünkü öküz gibi geliştim, diyecek hileyle yaptım. Hani bilip bilmeden konuşacak birisi benim sinirlerim bozulacak. O yüzden ya şey yapacağım, Minecraft serisini bitireceğim ya da devam edeceğim. Yeni bir dünya yaratıp başlamak istemiyorum hiç. Karışmayacağım öyle işlere. Ben bir şekilde halledeceğim o olayı. Yani karar vereceğim. Siz de yazabilirsiniz isterseniz hani yoruma veya tartışma kısmına. Onun dışında yeni serimiz Most Wanted olacak. Bir haftaya gelir. Bir haftaya başlar seri. Need for Speed Most Wanted 2005. Minecraft devam edecek. Hunger Games çekebilirsem çekerim. Başka ne çekiyorum? Eğitim şey gelecek. Program yükleme ve kurulum. Bir tane program gelecek. SmackDown'u düşünüyorum aslında ya çekmeyi. Güzel oluyor. Onun dışında başka ne var? Başka ne var lan? Ha, Robocraft var. Robocraft bilmiyorum ya. Size bağlı. Size bağlı her şey. Ha bu şey İbrahim Oyunda duyuruyu falan da şeyden yaptım. Photoscape'den yaptım. Başka da diyeceğim bir şey yok. Video hiç uzamasın. Ben kapatıyorum videoyu. Hadi bay bay.